Kriptobor'dan herkese merhabalar. 5000 liradan başlayıp 100 günde portföy büyüklüğünü 250 bin lira yapmak serisinin bugün 9. günündeyiz. Öncelikle 5000 liralık SNPAM alış emri girmiştik ilk gün. Ondan sonra her gün düzenli olarak 500 lira, 500 lira, 500 lira sisteme dahil ediyorduk. Ve 100. günün sonunda 250 bin lira yapmaya çalışacağız. Snpam bugün günlük olarak 121 liradan açtı ve 121 liradan kapattı. Yani nötr açtı, nötr kapattı. Benim düşüncem, bilerek bu hissenin önünü şu anda kesiyorlar. Hisse bölündükten sonra bir anda yukarılara doğru sıçrayacak diye düşünüyorum. 133.10 liradan verdiğimiz 4 tane Snpam alış emri 121 liradan, yani bugünün nötr fiyatından gerçekleşti. Yani yatay ilerlemesi bizim küçük yatırımcılar için güzel bir şey. Çünkü toplayabildiğimiz kadar toplarız. Her zaman söylüyorum bunu. Ve ayrıyeten şu anda çıkan insanlar 20 liradan 30 liradan maliyetlenen insanlar gelip de 170 liradan 180 liradan alan adam hiç çıkmaz. 120'den alan adam zaten kar etmediği için çıkmaması gerekiyor. O yüzden hissenin şu an dipleri doluyor. Yani 110'dan 120'den hissenin dipleri doluyor. Bundan sonra hissenin en dip fiyatı 110-120 olarak baz alacağız. Eskiden bu mesela 20 liraydı. 120 liralara kadar şu an dibi baz aldı. 120 liradayken dibi baz alınca bu sefer hisse 700-800 lirada tekrardan böyle dibini doldurmaya başlayacak gibi düşünebilirsek yakın zamanda güzel bir artış bekliyoruz. Toplam 77 lot SNPAM'ımız oldu. Bugünün güncel fiyatı 121 lira. Maliyetimiz ise 137 lira 70 kuruş. Hani ilk aldığımızda biraz o günün şansına yüksekten denk gelmişti bize. O yüzden eksi 1291 lirada zararda gözüküyoruz. Fakat dediğim gibi kısa vadede kestirim zor olsa da uzun vadede hissenin beklediğimiz yerlere geleceğini düşünüyorum. Şu anda 9317 lira bakiyemiz oldu. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Destek için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.